İşte Ali Zeynelabidin rahimehullah, Hazreti Hüseyin'in oğlu, diyor ki bir gün bir cariyesi var. Elinde bir testi getirmiş, ebdes alacaktır. O cariye gafil olur. Testi elinden kayar, başına vurar, yüzünden sıyırır, böyle kanar biraz. Bunu bir cariye, işçi, seni işini iyi yapmıyor. Hem de seni kanatıyor. Öfkelenir. O cariye de böyle bir evde, böyle bir imamın cariyesi o imamdan tabi nemalanmış. Hemen bunu bakanda cariye diğer vel kâzimînel gayz. Yani öfkene hakim olanlar. O da hakim oldum der. Susar. İyidir. Ya sustun, yarın bana ceza kesersin. Şimdi kesmiyorsun. Ne der? Vel afîne anin nas. Ha? Allah'ı vel afîne anin nas affede olacaksın. Yani benim cezamı sonraya çevirmeyeceksin. Ne oldu? Tamam dedi, affettim seni. Baktı bu iş kalbi imşah bu adamın. Tam böyle kıvamında Allah korkusu var. Dedi koy fırsatı kullanayım. Allah vermiş bu nimeti cariye dedi. Cariye de fıkıhçı tabi. Ne dedi? Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah muhsinleri sever. Muhsin nedir? İhsan derecesi Cibril hadisinde geçiyor. Sen Allah'ı görmüyorsun. O seni görürcesine kulluk yapacaksın. O da zaman imam der ki git seni azat ettim. Kulluktan azat ettim. Hürsün. Bak gördün mü? İşte bu da bir kim? Resulullah'ın telebesinin telebesi hem de torunu.